Selam arkadaşlar, ben Selim Işık. Yeni bir metot tanıtımında yine birlikteyiz. Bu videoların hazırlanmasında katkısı olan e, katıl butonuna tıklayan arkadaşlara teşekkür ediyorum tekrardan. Onların desteği sayesinde daha fazla vakit bulabiliyoruz e, ve bu videoları çekebiliyoruz. Siz de kanala destek olmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve böylelikle daha fazla video çekme şansına sahip oluruz. Daha fazla içerik üretme şansına sahip oluruz. Evet, şimdi birkaç kitaplık ya da dergi gibi düşünün bunları. Öyle çok da kitap gibi değil. Rock Guitar Playing deniliyor ve aşağı yukarı on tane sanırım kitap var. Sevgili Uğurcan Çapa sayesinde bu kitapları gördüm ve çalıştık birlikte. Londra Müzik Koleji'nin hazırladığı kitaplar. Peki nedir bunlar? Bildiğim kadarıyla anlatayım size. Bütün dünyada geçerli bir eğitim bu. Şöyle oluyor. E, kitapları alıyorsun, işte içinde C D'si vesairesi var. Kendi başına veya hocanla, başka bir hocayla çalışıyorsun. Yeterli seviyeye geldiğini düşünüyorsan yurt dışından hocalar geliyor. Burada birkaç okulla anlaşmalı, müzik okuluyla anlaşmalı bu Londra Koleji. Hocalar geliyor yurt dışından ve seni sınava sokuyorlar. Sınavı kazanırsan da bütün dünyada geçerli olan bir diploma veriyorlar sana. Bildiğim kadarıyla hikaye böyle. Biz çünkü bunu Uğurcan'la çalıştık. Uğurcan hem e, gitardan, rock gitardan, farklı şeyleri de var sanırım. Sadece rock gitarı yok, belki caz gitarı vesairesi de var. E, Uğurcan hem e, gitardan hem de davuldan gidiyor. İkisinden de diplomasını aldı, geçti. O zamandan çok çalışmıştık ve bayağı faydalı şeyler vardı içinde. Şimdi size de anlatayım böyle kısaca. Neler var kitaplarda, tek tek anlatayım. İki tane başlangıç, yani hiçbir numarası olmayan başlangıç kitapları var. Sonra numaralı kitaplara geçiyor. Sanırım onlardan da sekiz tane var. Ben birini kaybettim sanırım. Neler anlatıyor? Daha başlangıcında neler var? Birazcık bahsedelim bunlardan. Ne istiyor bakalım Londra Koleji bizden? İngilizce tabii ki kitaplar. Ee, anlayabildiğim kadarıyla hemen size çevireceğim. Nota, tablatür ve akor şemalarını gösteriyor. Akorların nasıl yazıldığını gösteriyor. Bizim derslerimiz işte la minör, mi minörü hem nota olarak göstermiş, hem tablatür olarak göstermiş, hem şema olarak göstermiş. Power chordları göstermiş, yani beşli akorları göstermiş. Ondan sonra e, scales demiş, yani gamlara girmiş. Hemen la minör, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Pentatoniği göstermiş hemen. Mi pentatoniği göstermiş. Peşinden basit parçalar vermiş arkadaşlar. Van ve kartallardan oluşan işte la beşli, mi beşli, beşli power chordlarla çalınan, normal akorlarla çalınan, içinde basit melodiler olan e, basit şarkılar vermiş. Şimdi e, hiç nota değeri bilmeyen arkadaşlarımız asla çalamaz tabii ki bunları. O yüzden işte nota değeri, nota bilmek, nota değeri bilmek, e, bunları anlamak o yüzden önemli.
Şöyle göstereyim. Böyle basit parçalar vermiş. Biz bunlardan başlamıştık, hatırlıyorum parçaları. Dediğim gibi nota değeri bilen adam için hiç sorun değil. Çünkü basit akorlar, basit power chordlar ve basit melodiler var birinci kitapta. Başlangıç ikinci kitapta neler var bakalım hemen. Chords and Scales'le girmişler. Yine la minör, mi minör, la beşli, re beşli akorları göstermiş. Aşağı yukarı aynı şeyler. La pentatonik istemiş. Mi blues scale. Bunun da ekstra sol majör ve mi blues scale var. Yani gamlar. La pentatonik var. Boş pozisyondan dikkat edin. Başlangıç olduğu için mi blues scale demiş. Ve sol majör gamını istemiş. Hemen bir diyezli gama geçti. Bu ön hazırlık gibi düşün. Yine basit parçalar vermiş. Şöyle bir çalmaya çalışayım size. Vanlardan, kartallardan oluşan basit bir parça. E, isim de vermiş. Boom at Noon diyor mesela. bir, iki, kartal, one, bir, iki, kartal, one, bir, iki, kartal, one, bir, iki, üç, dört. Sonra power chord'lara geçmiş. Böyle basit şarkılar ama kime basit? Zaten e, nota çalışan, nota değeri çalışan, daha zor şeyler çalışan e, arkadaşlar için basit. Ama sadece duyduğu şeyi rakamlarla, hani o tabletüre bakıp hiçbir değerine bilmem neyine bakmadan sadece duyduğu şeyleri çalan adam için imkansız. Yani buradaki çünkü rakamları görse de, ki tabletür de var, nota değerlerini bilmediği için tamamen uydurmayla kalacaktır. O yüzden nota değeri çok önemli. Ritmik testler varmış, kulak testleri varmış. E, ritim test diyor, pitch test diyor. Ses aralıklarından bahsediyor. Bildiğimiz bizim pitch değil. <laughs> Şöyle basit bahsetmiş. Hemen onu da söyleyeyim size. Çok önemli çünkü. Konservatuvar eğitiminde zaten bunlar var. Sadece şunu istemiş. Normalde şöyle isterler. Böyle aralık da sorarlar. Do, mi mesela do, sol ya da daha zor aralıklar mesela. Bu tarz aralıklar sorarlar. Bu öyle yapmamış. Mesela şöyle demiş. Bunu vermiş. Sonra bunu vermiş. Demiş ki daha tiz mi pes mi? Yani çok basitten almış. Bunu vermiş. Şunu basmış. Daha tiz mi pes mi diye test etmiş. Yani kulağa aslında deniyor. Şöyle bir durum var. Şimdi bize basit geliyor tabii ama hani normal kulağı olan insanlara çok özel kulağın olmasına gerek yok. Bunu anla, anlayabilirsin ama bazılarının hakikaten kulak olmadığı zaman o kalınlığı inceliği de anlayamıyor. Burada hemen onu çözüyorlar. Yani senin yeteneğin yok, senin E, bu işe karşı bir yatkınlığın yok diye gönderebilirler yani. Evet, başlangıçları yaptık. Hepsini anlatmayayım tabii. Dördüncüye bakalım. Neler istiyor bizden acaba, ilerledikçe nasıl zorlaştırıyor? Her kitabın başında e, seviyeye göre, kitabın seviyesine göre sizden şarkı istiyor arkadaşlar. Mesela dördüncü kitapta Layla, Jimi Hendrix'ten bir şarkı, e, Sweet Home Alabama, Lynyrd Skynyrd, e, Walk This Way, Aerosmith. E, bu kitabı e, çalışanın bu şarkıları çalabilmesi gerekli diyor. Sizden hemen parça istiyor. Bu parçaları çalıştırmıyor. Sizin çalışmanızı istiyor. Tabii ki şarkılarla ilgili size ne vereceğiyle ilgili bilgiler var. Improvisation, yani improvize e, konularına girmiş. Yani doğaçlama konularına girmiş. Farklı pozisyonlardan do majör göstermiş. Mesela şuradan bir do majör göstermiş. Şuradan bir do majör göstermiş. Nasıl çalındığıyla alakalı. E, do minör göstermiş farklı pozisyonlardan. Demek ki akor pozisyonları çalıştırıyor. Şunu istiyor. Natural minör gamı in any key. Yani herhangi bir e, gamda natürel minör çalın. Ne demek bu? Mesela la minör. Key anahtar. Yani bu la anahtarında, yani la minör ama fa diyez minör de isteyebilir. Tabii bunlar birer oktav. Bir oktav daha yapalım. Mesela do diyez minör. Böyle kendinizi test edebilirsiniz arkadaşlar. Pentatonic minor scale in any key demiş. Mesela sol minör pentatonik. Bunun gibi. Blues scale yine aynı şekilde, mesela ne olsun? Si bemol blues olsun. Sonra major scale istemiş. Ne olsun mesela? La bemol majör. Bilerek zor yapıyorum ki aklınız başınıza gelsin. Müzik öyle işte taba bakarak çalmak değil arkadaşlar. Çok daha derin şeyler var. Pentatonic major scale demiş. Ne yaptım? Pratik yaptım. Bunu daha önceki derslerimizde de anlatmıştık. E, Re majör ile si minör kardeş. Yani si minör pentatonik çaldığımda aslında Re'den başladığım anda Re majör pentatonik de çalmış oluyorum. Bunları istemiş. Devam ediyorum. Do natürel minör. iki oktav natürel minör. Hemen çalayım size. Do minör, natürel minör. Böyle de olur, şöyle de olur.
Başka ne istemiş? Do pentatonik minör. Biraz hızlı geçiyorum. Do blues iki yine iki oktav istiyor. Do majör iki oktav istiyor. Do majör pentatonik iki oktav istiyor. Chord progression'lara geçmiş. Şöyle kalıplar vermiş arkadaşlar. Kalıplara bakalım. Bunlar da çok faydalı. Kendinizi test etmeniz açısından da faydalı. Do minör bir kalıp vermiş. Çünkü biz karşımıza hep mi minör, la minör vesaire çıkıyor. Do, fa, si bemol, sol, do tekrar, la bemol, si bemol, si bemol. Ritmi ben kendim belirledim. Kafama göre çaldım. Sonra fa diyez minör bir şey istemiş. Bunu altı sekiz yapayım. Biz Uğurcan'la çalışırken bunları çalıp bunların üzerine doğaçlama çalışmaları yapıyorduk. La bemol majör istemiş çalışma. Si bemol majör. Do beşli, beşli power chordlarla istemiş. Yine ritmik testler, kulak testleri, e, akor duyma çalışmaları istemiş. Yani akor basıyor, majör mü minör mü diye soruyor. Bayağı kapsamlı. Bu daha dördüncüsü. Bir de sekizincisine bakalım. Sekizde nasıl bir çılgınlık yaşamışlar. Çalışmaktan mahvolmuş. İşte böyle arkadaşlar, böyle olacak. Bir yerlerinde kediler yemiş. Hangi şarkıları istemiş? sekizde bakalım. Evet, sekizde Jeff Beck'ten şarkılar istemiş. Satriani istemiş. Rush'tan istemiş. Avenged Sevenfold'dan istemiş. Steve Vai'den istemiş. <laughs> Evet, sekiz. sekiz sağlam. Evet, tabi burada artık akorlar iyice çığırından çıktı. Minör yedi bemol beş kortlar. Dominant dokuzlu, minör dokuz, dominant yedi diyez dokuz. Nelerden bahsediyor? Hemen ben de küçük bir bilgi vereyim. Minör yedi bemol beş şu. Mesela Si. Zaten akor derslerimizde bahsetmiştik. Dominant dokuzlular bunlar. yedi diyez dokuz bu. Minör dokuzlular şöyle. Evet. Giderek zorlaştırmış. Daha da altlarını daha da farklı akorlar istemiş. E, scales'lerde natural minör e, her gamda, e, pentatonik her gamda, blues her gamda, majör her gamda, e, pentatonik majör her gamda istemiş. Gamları e, klavyenin farklı pozisyonlarında nasıl çalışacağınızdan bahsetmiş. Nasıl olduğunu anlatayım size. Mesela pentatonik çalışıyorsunuz. Hep bunu böyle çalışıyoruz ya. Daha başka bir yere gidemiyoruz. Sanki sadece burada varmış gibi. Oysa ki şöyle gidersek Bak buraya kadar getirdim. Ne oldu? Şuradan mi'yi buradan aldım. Buradan değil. Böyle gezebiliyoruz. İşte burada onları vermeye çalışmış. Klavyenin farklı bölgelerinde. Mesela La pentatonik burada da var. Mi pozisyonunda da var mesela. Bakın burada da La pentatonik var. Asıl olan notadır arkadaşlar. Notaları doğru basınca her yerde bulursunuz. Başka neler var? Ee, yine akor e, çalışmaları vermiş şöyle. Yine ritmik testler var. Tabii ki bunlarda kulak testleri, akor duyma testleri var. Yine egzersizler var. Evet, hakikaten bayağı sekizinci çalışma iyice zora girmiş. Hatta en sonunda da şöyle bir şablon vermiş. Hepsini istiyor arkadaşlar. Tabii ki her şeyinden bahsetmek çok zor. Bayağı kapsamlı bir şey. Biz sanırım bir yıla yakın çalıştıydık bunları. Ee, basitten başlayıp zorlaştırarak. Benim için de çok iyi oluyor tabii ki böyle. Yetişmiş öğrenci hocayı da iyi bir şekilde motive ediyor. Ne oluyor? İşte bu metotlara çalışacağız, bu sınava gireceğiz denilince ben de alıyorum metotları. Önce ben çalışıyorum, anlıyorum nasıl gidileceğini vesaire. Ne oluyor? Beni de geliştiriyor. Öğrenciyi ise öğretmeni de geliştiriyor. Öğretmeni ise öğrenciyi de geliştiriyor. Yani birlikte ilerlenen konular bunlar. O açıdan çok önemli. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Daha aslında bir sürü şey var. Yani şimdi sırf şu kitapları çalışsak belki bir kırk elli ders daha bunlara ayırmak gerekiyor. Tabii ki böyle bir vakit maalesef yok. Yani bunları hazırlamak bile şu an gecenin herhalde iki buçuğu, üçü falan. Yani bütün işlerimizin dışında normal dinlenmeye ayıracağımız vakti şu anda size yine bir şeyler verebilmek için, bilgi verebilmek için harcıyoruz. Dediğim gibi kanala desteklerinizi de bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.